Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Last Voice markasıyla aldığımız ev amfisi ve yanındaki mikrofonu kutu açılışını gerçekleştireceğim. Şöyle bir mikrofon başlığı kutunun içerisinden çıktı. Mikrofonumuz ve kablosu, gayet de güzel bir yapısı var. Bu kutudan çıkanlar bunlardı. Diğer kutumuzu açıyorum. Şöyle göstereyim. Hem ev hem de araç amfisi olduğunu söylüyor. Şöyle özelliklerine de hızlıca bakalım. iki yüz yirmi volt veya D C on iki volt gösteriyor. iki çarpı kırk watt olduğunu söylüyor. U S B, C D, M P üç, D V D, B T bağlantısının da, yani Bluetooth bağlantısının olduğunu da ifade ediyor. Şöyle kutumuzu da açıyorum. Buradan şöyle bir adet herhalde A U X kablosu. Onu da açalım. Evet, tosttan üç buçuk milimetre jack'a dönüştüren ses kablosu çıktı içinden. Şöyle amfimizi de açıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde uzaktan kumandasıyla birlikte amfimizin görüntüsü bu şekilde. Burada U S B ve S D kart girişleri mevcut. Bass, treble, tiz ayarlarının yapıldığı alanlar mevcut. Arka komponent girişleri de bu şekilde. Kullanım sonrasında detaylı inceleme videosunu da ayrıca çekeceğim. Bu bir kutu açılış videosuydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.